Merhaba arkadaşlar, bugün size
Arkadaşlar, bugün size
özür dilerim arkadaşlar.
özür dilerim Arkadaşlar.
Şunu kapatayım. Evet. Bugün sizlere arkadaşlar ses kalınlaştırmayı göstereceğim. Bugünkü ses kalınlaştırmamız için kalınlaştırmamızda bu programı ben kendim buldum. Daha doğrusu bunun videosunu çeken çok kişi oldu ama çok güzel anlatamamışlar. Ben de çok güzel anlatacağımı düşünüyorum ve bunun videosunu çekeceğim. Şimdi arkadaşlar, benim verdiğim linkten bunu indiriyorsunuz. Game Boss şöyle bir şey çıkacak. Bu dosyayı açıyoruz arkadaşlar. Şunu kapatıp şöyle kapatalım. Şunu da kapatalım. Buradan crack dosyasını masa üstüne atıyoruz. Buradan da şunu atıyoruz. Sonra bunu şöyle açıp evet diyoruz arkadaşlar. Açıp açalım bir dakika. Bu programı Counter'da her tarafta kullanabilirsiniz. Buradan arkadaşlar next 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 diyerek bu şey dosyayı kurabilirsiniz. Kurduk, nereye kurduysanız oraya gelir. Sonra kurduktan sonra bunu silebiliriz arkadaşlar. Sonra bu şu indirdiğimiz şeyin dosya konumunu açıyoruz arkadaşlar. Böyle dosya konumunu açtığımızda şu crack'i de açalım. Şunu da açalım. Bunu bu crack'in içindeki şeyi alıp şey dosyasını atıyoruz. Dosya konumunu atıyoruz. Sonra crack dosyasını kapatıp crack dosyasını silebiliriz. Sonra benim verdiğim şeyi ses kalınlaştırıcıyı açacağız şimdi. Şuradan power'dan açıyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi sesim çok kalın geliyor.
Çok kalın geliyor.
Şimdi gördüğünüz gibi sesim tamam.
Şimdi gördüğünüz gibi sesim Tamam.
Şimdi sesim aynı 16 yaşındaymış gibi geliyor.
Şimdi sesim aynı Gibi geliyor.
Şimdi
Şimdi
şu an 30 yaşında, 23 yaşındaymış gibi geliyor.
Gibi geliyor.
Şimdi ise aynı hayaletler gibi geliyor. Şimdi
Şimdi Tuhaf geliyor.
bir tuhaf geliyor. Şimdi Alvin, şu Alvinler var ya, Alvinler. Alvinlere benziyor aynı.
Alvinlere benziyor aynı.
Buradan sesimiz bir karı gibi geliyor. Top gibi.
Top gibi.
Buradan sesimiz gayet iyi geliyor.
Sesimiz gayet iyi geliyor.
Sonra Counter'a girip Counter'da komutluğunuzu yapabilirsiniz.
Sonra Counter'a girip Counter'da
Hani 16 yaşının üstünde komutlar yapabiliyorsunuz ya. 16 yaşında olmazsanız komut yapamazsınız arkadaşlar. Öyle diyorlar. Biz de böyle bir program bulup buna çare bulduk. Böylece ses kalınlaştırıcıyla ve programda şey yapabilirsiniz. Onlarla beraber oynayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Tabii ki de abone olmayı unutursanız çok üzülürüm arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Benim kullandığım şu anki video demişim. Ses kalınlaştırıcı çok aradım, çok zor buldum ve sonunda buldum. İndirme linkini aşağıda atacağım. Siz indirebilirsiniz. Tabii ki de arkadaşlar abone olursanız daha çok sevinirim. Ve 100 abonede bildiğiniz gibi 100 abonede premium çekilişi yapılacaktır. 100 abonede premium çekilişi yapılarak arkadaşlar şey yapacağım. Premium çekilişi yapacağım. Siz aşağı o premium çekilişi yazdığım şeyin altına Skype yorumlarınızı falan atarsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Görüşürüz.